Çanakkale Şehitlerine. Şu boğaz harbi nedir, var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya, kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya. Ne hayasızca teaşşut ki ufuklar kapalı, nerede gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı. Dedir yırtıcı his yoksulu sırtlan kümesi, varsa gelmiş açılıp mahpesi yahut kafesi. Eski dünya, yeni dünya, bütün akvamı beşer, kaynıyor kum gibi, tufan gibi mahşer mahşer. Yedi iklim cihanın duruyor karşısında, Avustralya'yla beraber bakıyorsun Kanada. Çehreler başka, lisanlar, deriler rengarenk, sade bir hadise var ortada, vahşetler denk. Kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela, hani tauna da zuldür bu rezil istila. Ah o yirminci asır yok mu? O maluk, maluki asil. Ne kadar gözdesin mevcut ise hakkıyla sefil. Küstü Mehmetçiğin aylarca durup karşısına. Döktü karnındaki esrarı hayasızcasına. Maske yırtılmasa hala bizi affetti o yüz. Medeniyet denilen kahpe hakikat yüzsüz. Sonra melundaki tahribe müvekkel esbab. Öyle müdhiş ki eğer eder her biri bir mülk harap. Öteden sayıkalar parçalıyor afakı, beriden zelzeleler kaldırıyor o makı. Bomba şimşekleri beyninden inip her siperin, sönüyor göğsünün üstünde o arslan neferin. Yerin altında cehennem gibi binlerce lağım, altın her lağımın yaktığı yüzlerce adam. Ölüm indirme de gökler ölü püskürtme de yer. O ne müthiş tiptir savrulur enkazı beşer. Kafa, göz, gövde, bacak, kol, çene, parmak, el, ayak. Boşanır sırtlara, vadilere sağanak sağanak. Saçıyor zırha bürünmüş de o namert eller. Yıldırım yaylımı tufanlar, alevden seller. Veriyor yangını durmuş da açık sinelere. Sürü halinde gezerken sayısız teyyare. Top tüfek daha sık gülle yağan mermiler. Kahraman orduyu seyret ki bu tehdite güler. Ne çelik tabyalar ister ne siner asmından. Alınır kalamı göğsündeki kat kat iman. Hangi kuvvet onu haşa edecek kahrına ram? Çünkü tehsisi ilahi o metin istihkam.
Sarılır indirilir mevkii müstahkemeler, beşerin azmi tevfik edemez suni beşer. Bu göğüslere hüdanın edebi serahatti, o benim suni bedenim, onu çiğnetme dedi. Asmın nesli diyorum ya, nesil gerçekmiş. İşte çiğnetmedi, namusunu çiğnetmeyecek. Şu heda gövdesi bir baksana dağlar taşlar, o rükû olmasa dünyada eğilmez başlar. Yaralanmış tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker! Gökten ecdad inerek öpse o pak alnını değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler yazsın? Gömelim seni tarihe desem sığmazsın. Hercü merç ettiğin edvarda yetmez o kitap. Seni anlatacak edebiyetler eder istihap. Bu taşındır diyerek Kabe'yi diksem başına, ruhun vahiyini duysam da geçirsem taşına. Sonra gök kubbeyi alsam da rida namiyle, kanayan ladine çeksem bütün ecramiyle. Mor bulutlara açık türbene çatsam da tavan, yedi kandili Süreyya'yı da uzatsam oradan, sen bu avizenin altında bürünmüş kanına uzanırken gece mehtabı getirsem yanına, türbedarın gibi ta fecre kadar bekletsem, gündüzün ferç ile avizeni telebriz etsem, tüllenen mağribi akşamları sarsam yarana, yine bir şey yapabildim diyemem hatırına. Sen ki son ehli salibin kırarak sevletini, şarkın en sevgili sultanı Selahaddin'i Kılıç Arslan gibi icaline ettin hayran. Sen ki İslam'ı kuşatmış boğuyorken hüsran, o demir çemberi göğsünde kırıp parçaladın. Sen ki ruhunla beraber gezer ecrama adın, sen ki asara gömülsen taşacaksın. Heyat sana gelmez bu ufuklar seni anlamaz, seni almaz bu cihat. Ey şehit oğul şehit, isteme benden makber, sana avucunu açmış duruyor peygamber.